on beş on altı bin, yirmi bin kişi toplansın ve yürüyüş yapabilsin. Ve bundan sonra bütün Bulgaristan'da yürüyüşler yapıldı. Bugüne kadar tespit ettiğimiz o yürüyüşlerde sadece isimlerini bazılarını saymak istiyorum size. <coughs> Yani Bulgaristan'da aşağı yukarı yetmiş beş yerde yürüyüş yapılmış. Bu yürüyüşlerden bütün sancakların hepsinde ayrı ayrı topladım ben. Burgaz sancağında, Burgaz sancağında beş yürüyüş, Dobriç on bir, Kırcaali üç, Plovdiv bir, Razgrad on dört, Silistre on, Sliven üç, Şumlu sancağında yirmi sekiz, Targovişte on üç ve Varna sancağında dokuz yürüyüş yapılmış. Bunların hepsi bugün Bulgar arşivlerinde var ve burada kimlerle nasıl çarpışmalar olmuş, kim ne olmuş falan hepsini ayrı ayrı bir ben de hatta bunu istiyorum ki bir kitap halinde yayınlayayım. Ve böylelikle Bulgaristan'daki Türkler de eli boş durmadı, eli bağlı durmadı ve belki de Todor Jivkov'un daha erken istifa etmesine, daha erken idareden indirilmesine işte bu yürüyüşler vesile oldu. Ve bu yürüyüşler Bulgaristan Türklerinin tarihinde bir simge oldu. Yürüyüşçülerde ne bir silah vardı, ne bir şey ellerine, ne bir şey vesaire. Aynı zamanda bütün Bulgar e, askerinin, polisin silahlarını gösteriye karşıladılar. Ve aynı zamanda hiçbir Bulgar ailesine ne bir saldırı oldu, ne bir Bulgar e, idaresine saldırı oldu. Böylelikle Bulgaristan'daki çok büyük bir e, onurlu bir mücadele verildi. Ben burada sözlerime son verirken hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Bu akıcı akıcı konuşmasından dolayı Evliya Ulusoy abimize çok çok teşekkür ederim. Onun özellikle Deliorman ve Dobruca, Tuzluk, Yalova civarındaki ayaklanmaları, Mayıs yürüyüşlerini çok ciddi bir şekilde araştırdığını ben biliyorum. İnşallah bunu küçük bir kitapçık şeklinde yayınlatır ve sizlere daha teferruatlı, daha e, geniş bilgi e, verebiliriz. Şimdi sözü